Lanetli mezarlık, cinlerin gölgesinde define. Mert, Ahmet ve Murat, yıllardır anlatılan bir efsanenin peşine düşmüşlerdi. Osmanlı dönemine ait, büyüyle korunduğuna inanılan bir define, terk edilmiş bir köyün mezarlığında gömülüydü. Köylüler, bu defineleri koruyan cinlerin olduğunu, kazı yapanların ya delirdiğini ya da kaybolduğunu anlatıp duruyordu. Ama Mert ve arkadaşları, bu söylentilere aldırış etmeden kazıyı yapmaya karar verdiler. Gece yarısında köye vardıklarında, köyün sessizliği kulaklarını sağır ediyordu. Ay ışığı, harabe olmuş evlerin duvarlarında dans ediyordu. Eski mezarlığa vardıklarında, taş mezarların üzerine kazılmış Arapça yazılar dikkatlerini çekti. Ahmet, eski yazıları okuyabilen tek kişiydi. Kendi kendine mırıldandı, bu mezarlar açılırsa, mühür bozulur ve bekçi uyanır. Mert sinirle güldü. Bunların hepsi uydurma. Hadi başlayalım. İlk kazma ve ilk lanet. Kazmaları toprağa vurduklarında, mezarlığın derinliklerinden gelen tuhaf bir uğultu hissettiler. Sanki yerin altından fısıltılar yükseliyordu. Ahmet'in eli titremeye başladı, fakat Mert kazmayı hızla toprağa vurmaya devam etti. Bir süre sonra kazdıkları çukurdan eski bir taş sandık çıktı. Ahmet, sandığın üzerindeki mühürlü sembolleri inceledi. Üzerinde şu yazıyordu, bu mühürü bozan, ruhunu kaybeder. Mert, bunlar sadece eski inançlar, hadi açalım şu lanet olası sandığı, dedi ve kapağı kaldırdı. Cinlerin gazabı mı, yoksa metan gazı mı? Tam sandığın kapağını kaldırdıkları an, içlerinden biri çığlık attı. Murat, gözleri fal taşı gibi açılmış halde geriye doğru düştü. Burada biri var, diye haykırdı. Ahmet ve Mert hiçbir şey göremiyordu ama Murat titreyerek yerde sürünüyordu. Uzun boylu, siyah cübbeli biri. O. O burada. Tam o anda mezarlığın derinliklerinden keskin bir çürük yumurta kokusu yükseldi. Ahmet gözlerini ovuşturdu, başı dönmeye başlamıştı. Bir anlığına, karşısında gözleri olmayan bir adamın kendisine baktığını gördü. Aslında bu, açığa çıkan metan gazının etkisiydi. Uzun yıllardır kapalı olan mezarın içinde çürüyen cesetler, bu zehirli gazı üretmişti. Ancak bilinçleri bulanıklaşan gençler, bunun bir cin musallatı olduğuna inanıyordu. Kapanmayan kapı. Murat titreyerek fısıldadı, buradan çıkmalıyız. Ama kazdıkları çukur derinleşmiş ve yumuşak toprak ayaklarının altından kaymaya başlamıştı. Bir anda Mert, çukurun içine düştü. Düşerken gözleri karardı ve boğuk bir ses duydu, sizden önce gelenler gibi. Burada kalacaksınız.
Ahmet ve Murat, Mert'i yukarı çekmeye çalıştılar ama sanki görünmez bir el onu aşağıya doğru çekiyordu. Mert'in gözleri bulanıklaşmış, vücudu kasılmıştı. Çığlık atmak istedi ama sesi çıkmıyordu. Son bir çabayla Ahmet ve Murat, Mert'i yukarı çekmeyi başardı. Ancak o an, kazdıkları çukur hızla çöktü ve içindeki sandık toprağa gömüldü. Kurtuluş mu, lanetin başlangıcı mı? Üçü de güçlükle mezarlıktan kaçtılar. Köyden uzaklaşırken Murat, Ahmet'in gözlerine baktı ve fısıldadı, o hala bizimle. Gölge gibi. O günden sonra Mert değişti. Geceleri uyurken boğulur gibi çırpınıyor, uykusunda mezarın içinden yükselen sesler duyuyordu. Aynaya baktığında, arkasında gözleri olmayan bir adamın silüetini görmeye başladı. Ve bir gece, Mert yatağında yoktu. Sadece odasının duvarına kazınmış şu cümle kalmıştı, beni geri çağırdı. Ve o günden sonra onu bir daha kimse görmedi.